Merhaba çocuklar. <laughs> Ben Joker. Bugün Afacan'ın sonu gelecek. Şimdi birazdan bu mağaradaki taş adamı çıkaracağım ve ona Afacan'a neler yapması gerektiğini söyleyeceğim. Açıl kapı. Açıl kapı. Açılsana. Açıl dedim. Açılmıyor. Sinirlendim. En iyisi patlatayım burayı. Afacan, bak da gör senin için nasıl planlar yaptım. Sonun geldi Afacan. Seni hiç kimse kurtaramayacak. Senin için çok güzel planlarım var. Neyse, ilk önce kapıyı patlatayım. Ondan sonra planlarımı açıklayacağım. Taş adamı buradan çıkaralım. Taş adam çok güçlü. Bütün süper kahramanların sonu gelecek. Eh, patlamadı. Kapıyı atıyoruz, geri dönüyor. Bu nasıl biçim bir kapı? Oh, az kalsın ben patlıyordum. Nasıl bir şey bu? Heh, en sonunda patladı. <laughs> Joker, çılgın Joker. İçeride bir tane atalım. Taş adam uyansın. Gelsin bakalım. Neredeymiş? Beni kim rahatsız ediyor? Kim beni uyandırdı? Gidip bakayım. Mağaramda kim beni rahatsız etti, onu bir güzel parçalarına böleceğim. Bakalım elimden kaçabilecek mi? Beni kimdi uyandıran? Buna ne? Yüzü maskeli. Maske mi takmış bu? Merhaba taş adam. Ben maske tap takmadım. Senin gözlerin taş göremiyor. Bir dön bak bana. Seni ben uyandırdım. Afacan'la Jimmy'yi kaçıracaksın. İkisini de kaçıracaksın. Sana nerede olduklarını söyleyeceğim. Oraya götüreceğim. Seni ben uyandırdım. Benim ismim Joker. Böyle patlatırsın işte. Evet taş adam, iyi dinle. Şimdi sana neler yapacağımızı yolculuk zamanı açıklayacağım. Biz şimdi Afacangil'in süper kahramanlarla görüştüğü yere gidiyoruz. Orada Jimmy var, DeadPool var, Kırmızı Hulk var. Sen Afacan'ı kaçıracaksın. Jimmy'ye dikkat et. Jimmy çok kötü biri. O çocuğu hiç sevmiyorum. Çok yaramazlar. Her zaman elimden kurtuluyorlar. Artık sonları geldi. Afacan'ı kaçıracaksın. Afacan, bugün sana sürprizim var. Süper kahramanlarla görüşmeye gideceğiz. Jimmy de orada. Haydi atla da gidelim, acelemiz var. Şimşek Mcqueen de burada.
Amca! Amca nereye gidiyoruz ya? Ben Jimmy'yi uzun zamandır görmüyorum. Haydi gidelim, çok özledim Jimmy'yi. Koca kafa. Allah bilir neler yapıyordur şimdi orada. Gidip görelim amca. Gidip görelim. Jimmy'yi çok özledim. Şimşek abi sen de özledin mi? Niye durduk biz? Haydi gidelim ya, ne duruyoruz? Haydi. Az kalsın kaza yapıyorduk. Haydi gidelim gidelim. Bas gaza, bas gaza. Amca bas gaza.
Evet Taş Adam. Şimdi iyi dinle. Gittiğimiz yer şarap malikanesi. Orada güzel üzümlükler var. Orada şarap yapıyorlar. Bayağı meşhurlar toplanıyor. Süper kahramanlar da oraya geliyor. Orada sen göreceksin sana nasıl davranacağını, nerede Afacanı yakalayacağını göstereceğim. Vardık işte. Burası onların toplandığı yer. Hep burada toplanıyorlar salaklar. Hiç sevmiyorum. Ben kim gönderdiysem hepsini yendiler. Çok güzel arkadaşlıkları var. Sen onların arkadaşlıklarının arasına girmen gerekiyor. Afacanı kaçırarak tabii. Ama Jimmy'ye dikkat etmelisin. Jimmy çok kurnaz. Her şeyi iyi bilir. Burada inmemiz gerekiyor. Hadi in bakalım Taş Adam. Afacanı bana getir. Sana neler vereceğim. Afacan'ın işini bitirmek zorundayız. Sevmiyorum Afacan'ı. Anlaştık mı? Şimdi gidip saklanmamız gerekiyor. Süper kahramanlar yarına burada olurlar. Güneş de batıyor. Yavaş yavaş gidip hazırlık yapmamız lazım. Geri kalan kısmını sana yarın anlatacağım. Haydi atla arabana git. Ben de yavaş yavaş buradan tüyeyim. Hehehe. Afacan, senin sonun yaklaştı. Neler yapacağım bir bilsen. Senin sonun yaklaştı Afacan. Seni parçalarına ayıracağım. Bıktım artık senden. Herkesin sevimlisiymiş. Bokacan çocuk. Şimdi gör neler olacak. Başına neler gelecek. Hehehe. Çılgın şoför hadi. Uha, kaçalım buradan. Kaçalım buradan.
Ya vardık galiba. Jimmy de buradaymış. Süper kahramanlar da buradaymış. Haydi haydi. Hızlan amca, çok sabırsızım. Süper kahramanlar da gelir birazdan burada. Olurlar. Oh oh. Güzel. Aa yoklarmış. Nerede bu süper kahramanlar? Hala gelmediler mi amca? Niye böyle? Çok sıkıldım artık ben. Bir an önce gelsinler işte. Bekliyorum ama gelmiyorlar. Oo.
Afacan biraz sabırlı ol. Süper kahramanlar birazdan burada olur. Zaten burada görüşeceğiz diye haber vermiştim. Hepsini aramıştım. Nerede olsa gelirler. Hiç merak etme. Sıkma canını.
Amca geldiler ya, geldiler. Süper süper geldiler. Amca şimdi ben gidip gezeceğim. Her tarafı gezmek istiyorum. Tek başına gezebilir miyim amca? Ne olursun ya. Gidip gezeyim. Jimmy de aşağıdaymış. Jimmy'ni aramaya gideyim. Siz süper kahramanlar burada bekleyin. Ben gidip Jimmy'yi bulup geleyim. Ne dersin amca? Hem de orada bisiklet kullanırım, motosiklet kullanırım. Burasını çok seviyorum. Ne olursun amca. Yalvarayım mı sana? Yalvarayım mı? Kırmızı keltoş. Ne yapayım, izin ver ya. Kalbim yerinden çıkacak. İzin versene. Aa, susuyorlar. Kırmızı Hulk amca, örümcek amcayı dövebilir misin? Ne olur bir iki tane patlatsana. <laughs> Şaka şaka. Tamam amca, ben gidiyorum Jimmy'yi aramaya. İzin veriyor musun?
Afacan git.
Ben de geziyorum burada. Jimmy Jimmy Jim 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 Jimmy Jimmy Jim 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 Jim. Ba burada kimler varmış bakayım, burada kim böyle burada duruyor. Bakalım kimmiş bunlar böyle burada duruyor. Aa, Galiba orada sarı bir şey var. Oo, sarı bir adam var. Oh, Joker. Joker de oradaymış. Oo, izleyin bakayım bunlar ne konuşuyorlar.
Afacan birazdan gelir. Burada olacak birazdan Afacan. Sen onu yakalarsın, tamam mı? Geziye çıkacak. Ben planladım her şeyi. Afacan'ı burada bulabilirsin. Tam senin durduğun yere gelecek. Onu yakalarsın. Biraz korkut. Zaten kaçırırsın. Korkan tekidir Afacan. Sen onu korkut. Zaten seni gördüğü zaman çok korkacak. Hiç merak etme. Tamam mı? Haydi benim taş adamım, taşçığım. Git Afacan'ı yakala.
Oo, bunlar burada bunu konuşuyorlarmış ha. Hemen kaçıp haber vermem lazım. Hemen hemen. Örümcek Adam hepsine haber vermem lazım. Ya haber mi vereyim, kendimi kurtarayım. Hemen bunu çalıştırayım. Gideyim gideyim. Gitmem gerekiyor hemen. Oo, olamaz. Afacan'ın canı dertte, başı dertte, kalbi dertte. Afacan'a haber vermem lazım. Oo, bunlar saldırırlar. Afacan'ı da yakalarlar. Oo. Hemen gidip Afacan'ı bulayım. Oo, teyze özür dilerim. Çok özel bir işim var. Birini kurtarmam lazım. Hemen gidip bulmam lazım Afacan'ı. Oo, süper kahramanlar yokmuş. Buradaydılar. Gezmeye mi çıktılar? Nereye gittiler? Bekleyeyim biraz. Afacan nereye gitmiştir acaba?
O DeadPool amca. Ya bir şey soracağım. Afacan nerede? Afacan'ı bulmaya geldim de. Afacan'la işim var. Böyle onu görüşecektik, gezecektik, bisiklet kullanacaktık, bulamıyorum. Hayrola Jimmy? Bir işin mi var Afacan'la? Ne oldu ki? Afacan gezmeye gitti. Aşağıya indi.
Ne? Aşağıya mı indi? Ne tarafa gitti? Allah Allah. Ne tarafa gitti DeadPool amca, söyler misin? Hemen atlayıp buna gideyim söylemeden bunlara.
Jimmy ne oldu? Rengin ölü görmüş gibi, söylesene, yardım edelim sana.
Yok bir şey yok. Bir şey yok ya. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Vallahi bile bir şey yok. Gidip en iyisi kendimi kurtarayım. Süper kahramanlara haber vermeyeyim. Ben de kahraman olmak istiyorum. Afacan'ı kurtaracağım. Aa, bu taraftan gidecektim.
Jimmy yine neler saklıyorsun söylesene. Bir şey mi oldu? Haydi söyle bakalım Jimmy.
Yok bir şey olmadı ya, bir şey olmadı. Vallahi bile bir şey olmadı. Sadece Afacan'la koşturacaktım. Oo, Hulk amca da burada beni yakalarsa. Hemen kaçayım buradan. Oo, Afacan başın dertte. Allah bilir seni belki de yakalamışlardı. Koşayım. Burada bir yerlerde olmalıydı. Ah Afacan, ah ah. Yaktın beni Afacan. Niye yalnız gidiyorsun ki Afacan? Bu kadar süper kahraman.
Evet çocuk. Seni yakaladım. Bir yere kaçarsan seni öldürürüm. Atla şimdi bu motosiklete gidelim. Yoksa işin biter. Atla bakayım arkaya.
Amca ne olur beni öldürme, sıkı tutundum. Haydi gidelim. Ne olur bir şey yapma. Ama ben sana söyleyeyim, örümcek adam seni bulduğunda o taş kafanı çekiçle patlatacak. Bunu da bil. Yani söylemedi deme. Beni kurtarırlar.
Onun adı Afacan.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Bir afacan çocuk varmış, çok da yaramazmış. Her şeyi kırar dağıtır, yerinde duramazmış. Komşunun zilini çalıp kaçar, mutfaktaki unları saçar. Çok da eğlenceli yaşar, onun adı Afacanmış. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım.